Herkese merhabalar. Bülent Demirlek YouTube kanalına hoş geldiniz. Tüm futbol severleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ve programa da başlamadan önce çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Özellikle kanalıma daha hala abone olmamış olan varsa bununla ilgili abone olmayı, beğenmeyi ve program akışı süresince de sizlerin değerli yorumlarınızı <clears throat> interaktif bir şekilde o esnada yazarak benimle paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Ve geliyoruz haftanın ve yılın en önemli derbilerinden bir tanesi Fenerbahçe Trabzonspor ve burada şampiyonluk yarışının en büyük adaylarından, liderin arkasından oluşan iki takımın mücadelesi bol gollü, tempolu ve çok da keyifli bir maç geçti. Daha birinci dakikada özellikle Talisca'nın ceza alanına yakın pozisyonlarında bir mücadele, bir temasla devam ederken kendisini yerde buldu. Ama burada bir faul yok, bir ihlal yok. Hatta pozisyonda bir elle oynama var mıydı? Hakem Umut Meler arkada diagonalde ve üç dört kişinin arasında olan bir pozisyon olduğu için doğru süzme yapamadı. Ancak bu da hakem şansıydı. Çünkü burada bir ihlal yok. Burada bir elle oynama da yok. Öncesinde de birbirlerini çekmeler futbol oyun kurallarının müsaade ettiği şekilde şarj bölgesiyle temas edebileceği ve futbolun zaten doğasında ve dokusunda olması dolayısıyla da hakem burada oynatarak doğru ve yerinde bir karar verdi. Bu da hakemin maça şanslı olarak başladığını gösteren pozisyonlardan bir tanesiydi. Hemen pozisyonun arkasından yine Talisca Olay tarafından bir verkaç pozisyonunda, tabii ki verkaçını yapmak üzereyken topu atıyor ama daha sonrasında Olay direkt orada top gittiği ters bölgede tamamıyla niyetin bir engellemek, Talisca'nın gitmesinin önüne bir ket vurmak amaçlı gidiyor ve ona direkt bu şekilde bir şarjı var. Burada hakem avantajı oynatıyor. Eyvallah, kabul ediyorum. Avantaj oldu ve döndü. Daha sonrasında e, başlangıç noktasında bir faul verdi. Şimdi burada e, en önemli şey şu. Maçın başı daha birinci dakikanın ikinci dakikaya geçme boyutundaydı. Hakem evet burada engellemeden dolayı oyunun e, kontrolü anlamında bunu da kullanabilirdin. Ancak ya da böylesine bir maçta erken bunları kullanmamak anlamında çağırırsın futbolcuyu ve düdüğünle tı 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 sert bir şekilde yanına çağırdığın zaman olayı esasında tüm futbolculara Teknik alana, tribündeki seyircilere ve ekran başındaki herkese ben bugün sertliğe müsaade etmeyeceğim ve görüyorum, sakin olun, birbirinize kontrollü davranın. Yoksa bundan sonraki boyutta kartlarımı göstereceğim nı beden dilinle göstererek orada herkese de buradayım, işimin başındayım, gördüm imajını vermen lazım Halil Umut Meler. Sadece düdük çalman yetersiz. Çünkü bu maç öylesine bir ekstra maç ki bu maçta bir anda yangın çıkar. Anlayamazsın, bir anda çarşı pazar karışır. O yüzden bu tip şeylere de dikkat et. Çünkü orada olayı topu bırakmış, topla mücadele etme gibi duygusu yok. Direkt bam diye orada çakıyor. Ve geçiyoruz Fenerbahçe'nin atmış olduğu birinci golün öncesinde İsmail'in topu göğüs bölgesiyle tamamen ön tarafına alması, futbol oynayanlar çok iyi bileceklerdi. Göğüsten gelen top ancak o şekilde sert bir şekilde ön bölgeye düşer. Eğer bu kol olmuş olsaydı kol temasında top aşağı doğru gittiği zaman sönerek gider. İleriye doğru gitmez. Yani bu yüzden de burada yani futbolun bir e, ince püf noktası anlamında bunu e, hem hakemlere hem kamuoyundaki e, seyircilerime vermek istiyorum. Ve burada evet bu bölge tamamen ön tarafa doğru vurmasıyla beraber top zaten ivme kazanıyor ve oradan Talisca'ya doğru pas tarzı olduğu için burada gol öncesinde bir ihlal yok. Nizami ve burada hakem ve var hakemi doğru ve yerinde karar verdi. Yine hemen devamında taç çizgisi yakınlarında top Mert Müldür'ün ayağında ve Augusto tabii ki yağışlı ve ağır bir saha olması dolayısıyla ayakla süpürerek ve beraberinde attığı için diz kapağı direkt Mert Müldür'e kontrolsüz bir hareketten dolayı yine Halil Umut Meler'in göstermiş olduğu sarı kart doğru ve yerindeydi. Artık ikaz mekanizmasından sonra e, oyunu kontrol altına almak için biraz önce göstermiş olduğu Talisca'ya hem de biraz önce gösterdiği Augusto'ya göstermiş olduğu sarı kart kararları doğru ve yerindeydi. Yine geçiyoruz çok kritik Trabzonspor'un atmış olduğu ikinci gol öncesinde orta saha yakınlarında Kerem Aktürkoğlu'nda top sahip iken Mbayu gelip sağ ayağıyla Kerem Aktürkoğlu'nun sağ ayağına net bir şekilde dikkatsiz bir hareketi var. Ve hakem burada görmüyor, göremiyor. Artık bunun adını ben de dillendiremiyorum. Sonuçta pozisyon Trabzonspor'un kontrolüne geçiyor ve üç dört top sonra e, Onuachu'nun golüyle Trabzonspor iki iki oluyor. Ve maçın sonucu direkt tesir etme durumu söz konusu. Tabii ki o dakika için söylüyorum.
Evet, dün maç Fenerbahçe'nin galibiyetiyle gerçekleşti. Ancak burada eğer bu golle bitmiş olsaydı ee, çok ama çok yanlış ve maçın sonucuna tesir eden bir hakem hatası, bir skandallık söz konusuydu. Burada evet, net bir şekilde dikkatsiz hareketi gol öncesinde hakem ve beraberindeki hakem ekibi görmedi. Bu yüzden de Halil Umut Meler'in altı çizilesi en önemli yanlışlarından bir tanesiydi. Tabii ki de bu golün arkasından Fenerbahçe'nin yoğun bir itirazı vardı. Tabii gol atmasıyla beraber Trabzonlu bütün futbolcular kendi seyircilerin olduğu bölgede sevinirken o esnada Fenerbahçe ile beraber Onana, düşünsenize Trabzonspor gol atmış ve orada Onana terk edip geliyor ve Fenerbahçelerin hakeme itiraz ettiği bölgede sen de gidip oraya gelmesinden dolayı da gerçekten anlamakta çok zorluk çekiyorum. Onana ne gerek var? Sen gol atan takımın kalecisisin. Niye gidersin hakemin yanına? Burada sarı kart kararı Onana'ya doğruydu ve Guendouzi'ye de kart gösterdi. Burada tabii ki itirazlar, yoğun bir baskı dolayısıyla da Guendouzi'nin sportmenlik dışı hareketten dolayı da hakem iki karta başvurdu gol sonrasında. Her ikisi de doğruydu. Ancak keşke öncesinde o faulü verebilmiş olsaydı, o zaman bunların hiçbirine gerek kalmayacaktı. Çünkü orada Fenerbahçeli futbolcunun yapmış olduğu itiraz doğru. Kerem Aktürkoğlu'nun net bir ihlal vardı ve beraberinde gol olduktan sonra işte yaşanan tablo. Bu yüzden de hani var, Türkiye'deki var o pozisyona müdahale edebilirdi, etmedi. Yani işte takımına göre, maçına göre mi? Yani bu arada ne yapıyor anlamıyorum. Doğru olan neyse onu uygulayın arkadaş. Doğru neyse onu uygulayın. Yani var talimatı Avrupa'da ayrı, Türkiye'de ayrı uygulanıyor. Sen o zaman Türkiye'de ayrı kullanıyorsa, böyle bir ihlal varsa neden var müdahale etmiyor? Yani biz Avrupa kriterlerinde zaten değiliz. En azından Türkiye kriterlerindeki boyutu doğru olsun. Şu an herkes bu doğruyu konuşsun. Kriterleri okuyan biliyor. Ama bugün burada yaşanılan bu tablo işte oyunun hem skoruna, Allah'tan ki hani bu maçta e, hakemin şanslı olduğu için burada Fenerbahçe'nin galip gelmesi dolayısıyla da Halil Umut Meler'in şanslı olduğu günlerden bir tanesi. Eğer bu skorla bitmiş olsaydı bugün herhalde İzmir'de Hocazade Camii'de yapılan öğle namazına mütakip Halil Umut Meler'i defnederlerdi. Tabii ki de her iki takım kazanmak için sahada bulunduğu için de orta sahada bir ihlal gerçekleşiyor ve Talisca yerde kalıyor. Hakem direkt serbest vuruşunu veriyor. Doğru. İhlal zaten dikkatsiz bir hareketti. Ancak Fenerbahçe bir an önce topu başlamak isterken Trabzonsporlu geliyor futbolcu, çok amatörce ve çok e, ucuz bir şekilde E, topun oyuna girmesini engellemek amaçlı topa dokunarak dışarıya doğru, hani oyun alanının diğer bölgesine doğru atmasıyla beraber burada hakemin göstermiş olduğu sarı kart doğruydu. Bu çünkü e, gerçekten de e, engellemek amaçlı oyuna girmesini tamamıyla sportmen dışı durdurmasından dolayı da hakem sarı kart vermesi doğru ve yerindeydi. Dakikalar geçtikçe tempo arttı ve saha içerisindeki mücadele de artmaya başladı. Burada Oosterwolde ile Onuachu'nun ceza çizgisine yakın bir pozisyonda tutması var ve bu tutması tabii ki Onuachu'yu sarmaladığı için burada kımıldama şansı olmadığı için de sağa sola gitme pozisyonunda olmadığı için de net bir pozisyonda sarı kartı hakem es geçti. Bunun adı sporcunun sportmenlik dışı bir şekilde tutmak, engellemek olduğu için net bir ihlali görmedi ve sen Halil Umut Meler bu e, cezanın yakınlarındaki serbest vuruşlar biliyorsun FIFA'nın da aynı, aynı zamanda özel talimatları var. Ve sen bu talimatlarda lütfen dikkat etmen lazım. Bu pozisyonlarda evet faulü vermen doğruydu ancak bu sarı kart oyunun e, hızlanmasını engellemek, futbolcunun oyun kabiliyetini kısıtlamak amaçlı olduğu için bunu taktiksel po- pozisyonda çözmen gerekiyordu. Çünkü top yok, top alanda yapıyor bir de ve bu mücadeleyi hiç affetmemen lazım. Yoksa e, adı futbol olmaz, adı güreşte künde derler. Künde pozisyonu gibi tutup çevirdi, attı arka tarafa. Olmadı Halil, olmadı. Madem sen göremedin Halil Umut Meler, pozisyonun oysaki yardımcı hakem cephesel olarak pozisyonu Oosterwolde ile Onuachu'nun pozisyonu net görebilirdi. Ve sen hakem yardımcı hakem işbirliği maç öncesi memorandumda, stadyumda olur, otel odasında olur, belki her nerede konuşuyorsan bu tip pozisyonları anlatarak konuşarak olsaydı en azından oradaki yardımcı hakem sana kulaklıkla Oosterwolde'ye dikkat, Oosterwolde tuttu, çekti, abi top salan, sarı kart diye e, çok fazlasıyla esasında işbirliği için doğru bir hamle olacaktı. Bunu yapmadı ve ellinci dakikada hemen devamında bu sefer e, Kerem Aktürkoğlu gidiyor ve orada olay, evet olayı e, net bir şekilde durdurması var ve burada da hakem e, çok aceleci bir şekilde sarı kartı gösterdi. Bu bir umut vadeden atak değil, normal bir ihlal. Yani bir normal ihlalde de her müdahalede sarı kart gösterecek halin yok. E, bu sarı kart da olmadı. Çünkü orada olay Kerem Aktürkoğlu'na mücadele ederken yerde kaldı. Dikkatsiz bir hareket var. Olaya gösterilen kart yanlış.
elli ikinci dakikada cezanın içerisine atılan serbest vuruştaki top, herkes birbirine mücadele yapıyor. Yerde kalan bir sporcu da yok. Herhangi bir faul beklentisi içerisinde yok. Bizim Halil Umut Meler'den bir düdük, hücum faul yaptın diyor. Şimdi üç iki Fenerbahçe önde. Atak Trabzonspor'un kalesinde oluyor. Ve burada hakem kurnazlığı, hakem çakallığa kaçıyor. Olmayan bir faulü. Aslında futbolcular da kim kime faul yaptı birbirine bakıyor. Kim yaptı acaba, önüne arkasına bakıyor. Ve bu da tabii ki ee, ucuz gözüküyor. Komik gözüküyor. Yani sen bu dakikaya kadar vermiş olduğun kararlarla saha içerisinde birçok şeyi başarmışken bunlar sana ne var biliyor musun? İşte diyor ki hmm, diyor Fenerbahçe Trabzon üç iki önde, bağırttırmayayım, Trabzon'a şirin gözükeyim. Oradaki dakikaya göre, skora göre, takımına göre başlıyor Halil Umut Meler burada bu hareketle oynamaya. Abicim sen neyse o. Peki Halil Umut Meler, şunu düşün. O pozisyon gol olsaydı, yani Fenerbahçe atmış olsaydı sen o golü iptal mi edecektin? He? Faul mü vardı orada? He? Yapma gözünü seveyim. Sen de biliyorsun. İzle bak, ne demek istediğimi anlayacaksın. İzle. Heh, sen de biliyorsun zaten. Çaldığın zaman da o düdüğün ne anlama geldiğini biliyorsun Halil. Yine top Trabzonsporlu futbolcularda ve Trabzonspor'un savunma ettiği kendi kalesinin bölgesinde yayın dışında Talisca ile Envayo bir mücadele yapıyor. Sol eliyle direkt Envayo'nun surat bölgesine Talisca'nın net bir kontrolsüz hareketi var. Bu her hafta olan bir ihlal. Ancak buradaki şiddeti boyutuna baktığın zaman net bir kontrolsüz hareketten dolayı sarı kart olması gerekirken Talisca'ya hakem bunu da es geçiyor. Ve yani bunlar bana göre sana göre olan pozisyonlar değil. UEFA ve FIFA talimatları net bir şekilde sporcu sağlığını, sporcunun özellikle dirseklerin, kolların illegal kullanımı, yani bir silah, yani savaş pozisyonunda kullanılması ile ilgili net talimatları varken burada Halil Umut Meler bir FIFA hakemi olmasına rağmen burada çok da açık ve net önünde de görüyorsun Talisca'nın daha önce de sarı kartı olduğu için burada ikinci sarı karttan atmamak için görmezlikten geliyorsun, arkanı dönüyorsun. Gör <laughs> Yani biliyorsun sen Halil'cim, fazla konuşturma beni. Çünkü e, ondan sonra ne oluyor? Sen e, oyuncuyu tutuyorsun. Tebrik ediyorum seni. Harikaydı. Tutmanı becerdin yani. Harikaydı.
Yine Halil Umut Meler Trabzonsporlu Pina'ya net bir şekilde ayakkabısını çevrilen bölüme basmasından dolayı sarı kartı es geçti. Ve burada es geçmeyi bırak, pozisyona faul bile vermedi. Pozisyon taç atışıyla başladı. Bu da hakemin en yanlış kararlarından bir tanesiydi. Yani o, o teması bile hissetmemiş. Yani oysa ki önünde çok açık ve net bir şekilde ihlali görüyor ve net bir basma var. Hangisini göreceksin Halil? altmış birinci dakikada yardımcı hakemin tam önünde ve Halil Umut Meler de önü açık ve net Semedo'ya Trabzonsporlu Mustafa net bir şekilde tutuyor ve Fenerbahçe'nin topun hakimiyetinde ve alıp gitme pozisyonunda ve önü açık ve tutuyor ve düşürüyor. Yani net bir engellemek, formayı tutmaktan dolayı sarı kart vermesi gerekirken biraz önce tıpkı Oosterwolde ile e, Onuachu'nun pozisyondaki gibi yardımcı hakem önü açık ve net bir şekilde olmasına rağmen yani her ikisi de işte hakem yardımcı hakem işbirliğini doğru yapamadıkları için bir sarı kart daha es geçmiş, net bir sarı kart. Bunu herhalde tamamen sünmeyi, açılmayı, bu formadan çekmeyi görmeyen kalmamıştır. Bütün Türkiye gördü ama Halil Umut Meler'le yardımcı hakem göremediler. Yine altmış beşinci dakikada Mert Müldür'ün görmüş olduğu kart da yanlıştı. Burada aksiyonun devamı. Evet, bir ihlal var ama bir dikkatsiz hareket var. Bu sefer aynı yardımcı hakem o esnada ne oluyorsa kulaklıkla bir şey söylüyor ki geldi direkt Halil Umut Meler sarı kartını gösterdi. Burada da <laughs> olmayan bir sarı kartı kart olarak gösterdiler. Olanları vermiyorlar, olmayanları veriyorlar. Ah! Trabzonsporlu Folcarelli ceza alanı içerisindeki o engamenin içerisinde net bir şekilde arkada Guendouzi var ama hiçbir temas etmediği halde direkt kendisini bırakıyor ve burada Guendouzi'nin e, bir ihlali yok. Tamamen kendisini boşluğa bırakıyor. Bir temas yok, bir dokunma yok, hiçbir şey yok. Burada Trabzonsporlu o futbolcunun e, ismini bir kez daha söylerim, Folcarelli'nin net bir şekilde sarı kart görmesi gerekiyordu. Maçın son dakikalarında hani ilk yarıda Oosterwolde ile Onuachu'nun tutmasından dolayı net bir topsuz alan ihlalinde görmeyen hakem ve yardımcı hakem bir anda o dakikalarda ekstra bir manevi güç geliyor.
Onuachu'nun Oosterwolde'yi itmesi var. Net bir şekilde ittirmesi var. Evet. Hakem görüyor bu sefer. Şimdi doğruyu yapıyor ama benim akıl tutulması olduğu olan boyut başlıyor. Yani sen gördüğün halde, o kadar açık ve net bir şekilde gördüğün halde ya Onuachu'ya neden kart göstermiyorsun? Neden? Dakika son saniyeler. Fenerbahçe üç iki önde. Fenerbahçe'ye gösterirsem bu sarı kart başıma, Trabzonspor'a Onuachu'ya gösterirsem başıma bela olur diye mi düşünüyorsun? Bu nasıl FIFA hakemliği ya? Ya gerçekten bunu bana sen de çevrendeki insanlar bir anlatsın. Bu nasıl bir hakemlik? Bu FIFA hakemliği falandır, bu eyyamcılık. Takıma göre, dakikaya göre, kafandaki maça göre böyle bir yönetim olmaz Halil. Bugün çok şanslıydın. Şanslı olduğun için de bunu belki birçok insan bahsetmeyecek. Peki o zaman aynı hakem, yardımcı hakem ilk yarı Oosterwolde'nin pozisyonunda görmüş olsaydın orada da mı aynı kararı verecektin? O zaman sen bırak futbol hakemliğini, o onu itip çekiyorsa kickbox hakemliği yap. Tavsiye ederim. Çünkü kickboxta her şey serbest. İtebilirsin, çekebilirsin, tutabilirsin. Bunları yapabilirsin. Hatta sen biliyorsun kickboksa da alışkınsın. Belki bu yediğin yumruktan sonra e, bununla ilgili özel bir eğitim almış da olabilirsin. Çünkü yere, yere devrildin ya. Yani yere devrilmeyle beraber kalkmayı, tekrar mücadele etmeyi, yani bu e, iki yıl süresince de öğrenmişsindir. Bence sen kickbox hakemliği yap Halil'cim. Çünkü bunlara müsaade eden tek branş futbolda böyle bir şey yok. Tamam mı? Sen git kickboxta, orada güzel bir şekilde bu hakemlikte iyi de olursun. Ve geçiyoruz Halil Umut Meler'in genel değerlendirmesine. Şimdi Halil Umut Meler eski formundan çok çok uzak bir dönem yaşıyor. Ve zaten FIFA'nın da U E F A'nın da gözden çıkarmasının nedeni tutarsızlık. Yani nedir bu tutarsızlık? Dün şu an bu videoyu baştan sona izlediğiniz zaman altı yedi tane sarı kartın es geçildiğini, verilmediğini ve verilen sarı kartların bir bölümünde hatalı olduğunu, bunun da sayısı üç ya da dört tane sarı kartında yanlış olduğunu ve özellikle herkesin gördüğü çok spesifik Onuachu'nun ittirilme pozisyonu, Onuachu'nun gidip rakibini itme pozisyonu ve topsuz alanda bunun affedilir bir yok. Pina'ya göstermediği sarı kart. Bunlar e, beraberinde cezanın içerisindeki mücadelelerde ve e, net gol öncesinde yapılan ihlalleri görememesi. Yani elle tutulur boyutu ve şansı çok yaver gitti. Yani bugün Fenerbahçe'nin kazanmış olması e, bence en büyük şansıydı, hakem şansıydı ve verdiği ve vermediği fauller, Beraberinde hakem performansı anlamında benden yetmiş beş puan aldı. He, onun hakem abileri, çevresindeki arkadaşları yine ya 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 şa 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 yapmaya devam edecek. Ama onlar senin dostların, arkadaşların değil. Çünkü dostların ve arkadaşların sana doğruyu söyleyen insanlardır kıymetli Halil Umut Meler. Ve sen bu maçı bu anlattıklarımız ışığında kendin izle ve kendi hatalarını kendin gör ki, yani evet, Trabzon-Fener maçı kağıt üzerinde de ve yıllardan beri derbi olarak da her zaman çok sert ve her zaman da e, her şeye açık bir müsabaka olur. Ben de Trabzon-Fener maçı yönettiğimde buna benzer şeylerin hepsini yaşadım ve yaşadığım için bu yaşadıklarımı sana anlatmak benim için daha da kolay ve verimli geçiyor. Ve e, senin yani dünkü performanstan birçok hakem yorumcuları beğenebilir ama bu işte Türkiye'deki yönettiğin maçların içerisinde kalırsın. Türkiye'deki maçlarda aga gibi gezinirsin. Ama yurt dışına çıkamazsın, çıkamıyorsun da zaten. Yani nedeni işte bir an önce toparlaman lazımdı kendini, toparlayamadın. O senin hakem abilerin var ya, o hakem abilerin yanındakiler, onlarla işte onlar seni iyilik yapmadıkları gibi işte seni her geçen dakika aşağı çektiler ve eriyorsun. Erimeyle de e, Galatasaray Fener maçından sonra bir silkelendin Süper Kupayla. Dünkü maçta da vasata yakın bir maç yönettin deyip İnşallah önümüzdeki süreçte seni daha iyi, daha kendini toparlamış, daha güzel bir hakemlik performansıyla izlemek dileğiyle diliyorum. Evet, tüm futbol severleri de değerli vakitlerini bana ayırıp hakemlikle ilgili tüm pozisyonları dinledikleri için de kendine sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Ve bu dakikaya kadar benimle olan tüm konuklarıma daha hala abone olmadılarsa bu konuyla ilgili beğenmelerini, abone olmalarını ve değerli yorumlarını benimle paylaşmalarını istiyorum. Herkese muhteşem bir hafta sonu diliyorum. Bugün de on dört Şubat Dünya Sevgililer Günü. İnşallah her şey sevmekle başlar. Futbolda da sevginin ön planda olduğu bir hafta sonu, dünyanın da bu güzel gününü kutlayarak sizlere hoşça kal demek istiyorum.